Enes sayesinde ünlü olmuş olabilir.
Ay dur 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 bu bir dakika yanlış geçen. Tekrardan selamlar şehrimin en değerli sakinleri, nasılsınız bakalım, keyifler yerinde mi? Beni soruyorsunuz, bugün oldukça iyiyim. Bugünse elimizde konuşmak istediğim sosyal medyada da oldukça fazla linçlenen bir konu var. O da Charmquell'in Enes Batur hakkında attığı son videosuyla alakalı. O kadar fazla muhabbet dönmüş ki sürekli Twitter'da kaydırıyorum kaydırıyorum, her yenileyişimde karşıma tekrardan çıkıyor. Bir de insanların bazılarının yaptığı yorumlar ya o kadar yanlış ya da o kadar hararetli ki gerçekten bu konu hakkında birazcık konuşmamız lazım. O zaman siz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin. Şimdi öncelikle konu hakkında fikri olmayan insanları aydınlatmamız lazım. Biliyorsunuz ki sosyal medyada şu anda Enes Batur çıldırdı, fıttırdı, zıpladı, ağırttı, bağırttı diye bir yaygara kopuyor. E tabi YouTube Türkiye'nin en büyük ismi olunca da konuşulmaması beklenemezdi. Tüm bunlardan sonra da YouTube olsun, X olsun bayağı videolar paylaşıldı. Benim de bu konu hakkında yakın zamanda paylaştığım bir video var hatta. Charmquell'de geçtiğimiz gün Enes Batur hakkında bir video paylaşarak yaygarayı kopardı. Yaygarayı kopardı diyorum çünkü video bekleneni karşılasa da büyük bir fiyasko çıkardı. Videonun içerisinde Enes'in sırlarından kişisel hayatına kadar birçok şeyi açık açık yer etmiş Charmquell. Video içerisinde Enes'in vaktiyle hastaneye yattığından çekindikleri fotoğrafa, fotoğraftan gizli tutulan partilere kadar her şeyden bahsedilmiş.
Ulan işte sen nasılsın? Seni tanıdık seyirci sahiplendik.
İçerisinde olan olaylardan da.
Enes de böyle.
Evet, video bayağı detaylı ve iyi araştırılmış. Hatta video içerisinde aslında bahsedilmesi gereken büyük tutarlı olaya da yer verilmiş.
Tabii canım.
Bu New Age meselesi. Kısaca kişilerin kendilerine gereğinden fazla üstün anlamlar yükleyerek İsa Mesih gibi davranması diyebiliriz anlamanız için. İyilik, aşk, sevgi, toplumlar, liderler sizi kandırıyor, bana inanın falan filan. Bu da Enes'in değişik paylaşımlarını açıklar nitelikte. Ama sorun mesele de burada. Paylaştığı şeylerin birçoğu bu hikayenin ana temasıyla uzaktan yakından alakalı değil. Yani partilerden, sırlardan da bahsetmese de bu video yine de yapabilirmiş. Yani bunlardan bahsetmesi açıkça bana soracak olursanız birazcık magazin oluşturmak gibi gözüküyor. Hatta biraz da şımarıkça bir hareket. Charm'ın çoğu videosunda da böyle hatalar var. Maalesef özellikle K V K K ihlalini elde eden birçok şey bulunuyor.
Hmm.
Defalarca kez eleştiriye maruz kalsa da bu konuda kendini geliştirdiğini göremedim. Mesela en basitinden Sönmez Reis videosunda adamın numarasını birisinden alıp WhatsApp'a attığı hikayeyi koymuştu.
Esat teşekkür ederim.
Bu hikayede numarası olmayan insanlar buna ulaşamıyor bu arada. Yani bayağı bildiğiniz K V K K'nın en üst seviyeleri var. Bir de bazen bazı videoları hype'lıyor, yapıyor, paylaşıyor. Bu arada bu da güzel bir taktiktir. Videonuz eğer ki tutacak bir videoysa önceden hype yaratmanız kadar normal bir şey yok ama karşılığı alınamıyor. Aha yandık. <laughs> Misal oha diyorum ve panelcilerle alakalı yaptığı video yüzünden de deli gibi linç yemişti. İşte yok deprem etkisi yaratacağım, şöyle olacak böyle olacak diye atıp tutmuştu panel videosunda. Ve video içerisinde açık açık olan şey sadece videonun sonunda ettikleri normal bir şikayet ki o da bir işe yaradı mı?
Biliyorsunuz. Daha sonrasında da bunun için birkaç kişi de açıklama yapmıştı. İşte bu sadece savcılığa giderken bir şikayet videosu. İnsanlar bunu şikayet etsin. Tamam, iyi güzel, hatta iyi niyetli bir video bence de. Ama yok yani, deprem etkisi falan yaratmadı. Zamanından beri bu kadar prestij kasıp kasıp da kendini yerin dibine sokması gerçekten üzücü. Çünkü şöyle birkaç yıl öncesini hatırlarsanız Charmquell bu piyasanın gerçekten bazı konularda Nirvana seviyesindeydi. Kendi yüzünü çok iyi derecede pazarlıyor, gizem havasını iyi katıyor, yerine göre de o döneme göre iyi editler yapıyordu. E artık böyle hatalar yapmasına da doğal olarak insanlar da katlanamıyor. Oo arkadaşlar, Enes Batur umarım iyileşir, hadi gelin ifşalayalım da daha iyi iyileşsin. Oo <laughs> yani şu an iyileşiyor mu sence? Half-Life can standından <laughs> canlı dolduracak adam. Mesela yapbozu o kadar güzel birleştirmiş ve kurguyu öyle güzel ilerletmiş ki ama böyle bir hatayla bütün videoyu batırabilmiş bir şekilde. Arkadaşlar, sosyal medyada içerik üreten biriyseniz zaten birçok olayın perde arkasında bir bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Mesela benim de Enes'le muhabbetim, sohbetim oldu, benden bir takım istekleri oldu, cart curt, ama hiçbir zaman hiçbir yerde bunları açık açık dile getiremem. Getirmek de istemem. Sonuç olarak o an biriyle arkadaşlık yapıyorsanız veya niyetinin kötü olmadığına inanıyorsanız bunları sonradan dile getirmek ukalalık olur sadece. Oo iyileşmeni istiyorum, hadi o yüzden gel ben bunların hepsine bahsedeyim, yok yani. Kaldı ki kendi videomda dümdüz anlattığı şeylere kendince bir anlam yüklüyor ama siz isteseniz de anlayamazsınız çünkü ayrı bir dünyada yaşıyor. Sentezini psikolojiye bağlaya bağlaya anlattım. Kalkıp birebir konuşmamda bana attığı veya anlattığı şeyleri koymayı yani herkes bilirdi. Sırf diğer videolardan ayrı olsun diye. Gerçekten ne oldu yazmak için meh ya. Değmez. Bu arada video içerisinde buna değinmemişim, unutmuşum. Ama bu videoya reklam alması falan da var. Eğer ki bilmiyorsanız bu video daha önceden reklam almıştı ve sanırım şu anda kaldırmış. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, buna profesyonel bakmak lazım, iştir güçtür, iyi güzel hoş ama günün sonunda ortada bir vicdan var, ortada bir karakter var, ortada para kazanılıp kazanılmayacak bir durum var.
Öyle mi?
Mesela şimdi Tarık Paşa vefat etse, evet arkadaşlar Tarık Paşa vefat etti, bu arada yeni sponsorum X falan, yani yok ya, hoş olmaz. Bize evet videosunu ben de beğenmedim, mantıksız buldum ama daha önceki deprem olaylarına yönelik yorum yapan oldukça fazla insan gördüm. Normalde bu konuyu konuşmak bile acizlik ama millet sen hak ediyorsun'a getirmiş. Böyle diyen insanların bu dediği laflarla sınanmasını istiyorum. İnsanlar hata da yapsa, aa bak sen hata yaptın, gel senin özel hayatından vurayım, o travmalarından vurayım, böyle şeyler yapılması sadece bir aşağılıklık göstergesi. O depremde kaç tane masum can öldü. Bir insanın bunun şakasını bile yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani çıkıp da siz canavar mısınız demek istemiyorum ama lütfen bazı şeyleri anlayışla karşılayın. Günün sonuna baktığımızda tekrardan videoya gelelim. O zaman ben de bundan sonra video dışında insanlardan duyduğum ikinci el kaynaklarıyla eleştiri yapayım. Aa işte bak bu arada bu adam Allah'ı seviyordu Valorant'ta. Aa bu adam ilişkisini aldatmayı da bitirmiş. Aa bu adam Müslüman değil ama taklit var da var anasını satayım. Hele ki konudan ayrı bir eleştiri veya podcast kanalıysanız bu bulgular iki misline çıkıyor. Sürekli bir içerik üreticisi gelip bir içerik üreticisi hakkında bir şeyler anlatıyor ve sonra o kişi hakkında video yapmamı falan istiyor benden. Çokça kez karşılaştım ama yapmam, duyduğum bilgiyi de unuturum, bir şey atıyorsa da silerim. Çünkü günün sonunda bu karaktersizlik ve suç <laughs> K V K K Eğer bir bulguyu ben kendi araştırmamla bulamıyorsam sahtekarlık yapmaya da gerek yok. En azından ben böyle düşünüyorum. Eğer bir farklı düşünceniz varsa yorumlarda tartışabiliriz.
Abi mesela gidip de bir eleştiri kanalına şu video yap, bu video yap diyen var mı ya?
Artık genel
Harbiden. O nasıl bir şey ya? Hatırladım Bediran, hoş geldin. <laughs> İğrenç ya. Niye yaptırayım abi? Yani kendimi neden öyle bir konuma düşüreyim? Adam yapmak istiyorsa yapsın, yapmak istemiyorsa yapmasın ya.
olarak çok ekstrem bir olay yoksa Enes Batur hakkında da konuşmayı bırakmamız lazım. Çünkü bu adam da kendi inancına göre şifacı gibi bir şey. Yani insanları umut ve sevgi pompalayarak kurtarabileceğini düşünüyor. Yani maksadı kötü değil, birebir konuşmalarda da nazik
Oğlum araştırsam böyle bir şey kafayı yer miyim acaba? Sese geliyorum. Alo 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 alo.
Alo, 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 alo.
Böyle bunu araştırsam kafayı yer miyim ben?
Bilmem. Yer misin?
Mesela bugün ne atmış?
Kafa senin kafan yani.
Merak ettim. Yani cid- şey için şey, valla dalga geçmek için sormuyorum.
Şey mi Enes mi kim attı ne attı?
Araştırsam kafayı yer miyim? Zaten yemişsin. Teşekkür ederim. Bugün de atmış.
Zaten yemişsin diye.
Selamünaleyküm.
İki saat önce de atmış.
Neyi araştırsan kafayı yer misin?
Mesela şu resmin içinde nasıl bir, bir şey olabilir?
Enes'i.
E, videoda gösteriyor ki. Ama bunu onun kafasında olmadan bence biz anlayamayız ki.
Sıla, bu karakterlerin çoğu e, anime filmlerindeki karakterler. Ya da onların şeyleri.
Ama bazılarına anlam yüklüyor.
Ya o anlam yüklüyor işte. Mesela şu şey e, Venom'lu olanı va- mesela düşün. Ortada kalp var mesela.
Tamam.
Benimsemiş bak. Diğer dışarıdaki adamın benimsiyor. Kendi içine çekiyor. Yani ne bileyim yani burada bir şey düşünülebilir de biz düşünemeyiz işte.
Ama şey demiş işte videoda. E, işte insanları korkuya sürükleyen, korkudan beslenen büyükler varmış işte. Ona karşı savaş açıyor sevgiyle. Hani öyle diyor ya videoda. Mesela hani garip bir anlam çıkartıyor. Ben de anlamadım yani. Ne diyorum bilmiyorum ama.
World out there is such a dark hue.
Kimmy, there's a very handsome young man here for you.
Mesela köpek balığının anlamı ne?
Let's get a few things clear right up front.
Oh, you read my mind, sir. Now, I just wish there was some way I could.
Salutations, gentlemen. My family and I have just moved in, thank you.
Hey,
For instance, what the fuck is this? My own.
Insanity is doing the exact same fucking thing.
Ama bunları hep atıyor değil mi? Durmadan.
Abi mesela
Yani her seferinde farklı bir şey atıyor.
yani eee, çok yakın saatlerde atıyor.
Ya dalga geçiyorlar ama.
Eee, her saat bir story atıyor mesela.
Ha Sultan Papağan nerede?
Bu şey değil mi oğlum? Bu film değil mi? Outlast.
He.
Aa. Yani
Şey, takip ettiği insanlar da şey zaten.
Bir de hepsi birbirinden alakasız storylerin.
Takipçileri, yani takip ettiği kişiler.
hmm. Yani dostlar, eee, ne diyebilirim ki ben eee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela kişisel olarak Sıla olarak birinin özel hayatıyla alakalı bir video yapmam. Eee, ama şimdi işin arka tarafında bu adamın işi buysa şey doğru, enerjisel kısmını anlatıp o enerji muhabbetlerini falan anlatabilirdi. Ama e, yok, ben tamamen tüm şeffaflığıyla izleyicime içeriğimi bildiklerimi sunmak istiyorum. E, tabii ki izin alınmalı ama şimdi şey adama hani adamla iletişime geçememiş de olabilir. Çok böyle şeyler net konuşmayı sevmiyorum. E, bilmeden de konuşmamak lazım ama
Peki Enes Batur buna telif atabilir değil mi? Hani istemese.
hmm, atar herhalde yani.
Ama hastane mevzusu aynen biraz. Çünkü medyaya yansıtmamışlar iki bin yirmi üçte.
Hmm,
Şimdi niye yansıtıyorlar? Bu özel bir şey.
tabii. O da sıkıntı. Yani ne diyeyim?
Ama bence adamın, Enes Batur'un niyeti iyi ya. Böyle kötü birisi değil ki.
Ya tabii bence de kötü birisi değil de.
Adamın psikolojisi bozuk.
Yani ne yaşadığını bilemiyoruz işte. Dostlar, sevmiyorum çok yorum yapmayı. Beni anlayın. Hani belki yorumu bekleyenler olmuş olabilir videoyu atarken. Ama maksimum böyle bir şey söylüyorum çünkü bir şey bilmiyorum ya. Benim tek kızdığım bir konu vardı. Onu hepiniz biliyorsunuz. Ee, onun dışında bir şey diyemiyorum. Yani ne yaşandığını bilmediğim için.
Peki sizce düzelip geri dönecek mi?
Ben geri döneceğimi düşünmüyorum.
Hayır.
Ben kafasını toparlarsa bence geri döneceğini düşünüyorum.
Bakın bugün Vankok'u da söyledim ben. Benim çocuğum olsa, bakın ben çok küçük yaşta çok güzel paralar kazandım. İnanın çok da insanı böyle e, şey yapan, vay anasını ben hani iyiyim, güçlüyüm dedirten bir şey. Ama bakın bu iş psikoloji sikiyor.